Merhaba çocuklar. Bugün sizlere gezegenler şarkısını söylemek istiyorum. Sizler de biliyorsanız bana eşlik edin lütfen. Adımı sorsan Merkür derim. Güneşe en yakın benim. Adımı sorsan Merkür derim. Ben sıcak bir gezegenim yavaş yavaş dönelim Ben sıcak bir gezegenim yavaş yavaş dönelim Adımı sorsan Venus derim bulutlarım var benim Adımı sorsan Venus derim bulutlarım var benim Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönelim Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim. Adımı sorsan dünya derim, kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim, kayalarım var benim. Mavi gezegenler bana canlıların tek evliyi. Mavi gezegenlerler bana canlıların tek evliyi. Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk gezegenim. Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim. Kızıl gezegen derler bana fırtınalarım var benim. Kızıl gezegen derler bana fırtınalarım var benim. Adımı sorsan Jüpiter derim en büyük gezegenim. Adımı sorsan Jüpiter derim en büyük gezegenim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Adımı sorsan satürn derim, halkalarım var benim. Adımı sorsan satürn derim, halkalarım var benim. Buzdan kayadan çekirdeğim, sert rüzgarlar estiririm. Buzdan kayadan çekirdeğim, sert rüzgarlar estiririm. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim. Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Yana yatmış gezegenim, kocaman bir buz deviyim. Adımı sorsan neptün derim, bilin bakalım neredeyim. Adımı sorsan neptün derim, bilin bakalım neredeyim. Sonuncu suyum gezegenlerin güneşe en uzak benim. Sonuncu suyum gezegenlerin güneşe en uzak benim. Adımı sorsan gezegen deriz döne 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 döne, döne döneriz. Adımızı sorsan gezegen deriz döne, döne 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 döneriz. Evet gezegenler şarkımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.